Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 1996 yılında Viswanathan Anand ve Garry Kasparov arasında gerçekleşen bir Blitz maçını analiz edeceğiz. Blitz yani Türkçesi yıldırım müsabakası, yıldırım satranç müsabakası olarak geçiyor. Hızlı oyun. Kasparov bu maçta yaptığı kritik bir hata sonucu maçı Anand'a karşı kaybetti. İsterseniz bu maç sırasında yaptığı hatayı görelim. Kasparov'un verdiği tepkiyi görelim. Gerçekten çok üzüldüğü belli oluyor. Ama büyük usta oyuncular, büyük oyuncular yaptıkları hatalardan çıkardıkları ders sayesinde buralardadırlar. Bu sayede. İsterseniz merak edenler için bu maçı ele alalım. Bakalım neymiş bu hata. Kasparov bu maçta siyahlarla oynuyor. Anand beyaz taşlarla. Anand E4, Kasparov C5 Sicilya savunması. Anand at F3, D6, D4, D4, piyonu alır, piyon değiş tokuşu, at F6, at C3, piyon A6, fil E3, at G4, fil G5, H6, fil H4, G5, fil G3, fil G7, fil E2, H5, fil çarpı G4, fil çarpı G4. Veziri tehdit ediyor burada Kasparov'un fili. Bu yüzden piyonla hem tehdit ediyor hem de vezirini kurtarıyor, önlemi alıyor. Fil D7 geri oynar. Fil olası bir tehditten kaçmak amacıyla F2, At C6, vezir D2, at E5, kısa rok Anand yapıyor. G4, F4, atı tehdit ediyor. Kasparov atını C4 hamlesine kaçıyor ve aynı zamanda veziri tehdit ediyor, beyaz veziri. Vezir E2, atı koruyan taş yok. Atı tehdit ediyor. Kasparov bunun üzerine kale C8 hamlesiyle karşılık veriyor. Anand atı tehdit etmeye devam ediyor, siyah atı. At A3, at D5, E6, B4. Kasparov vezirini çıkarıyor ve korunmasız olan atı tehdit ediyor. Beyaz atı. Anand bunun üzerine E1'e getiriyor vezirini ve atını korumaya alıyor. H4, fil E3, H3, G3, at B5, kale D1, kale C3, kaleyi tehdit ediyor. Pardon, at C3 kaleyi tehdit ediyor. Aynı zamanda E4 hamlesindeki piyonu. Bunun üzerine Anand çok güzel bir hamleyle karşılık veriyor. Kalesini kaçmak yerine B4'teki atı D3'e çekerek olası bir kaleyi yeme durumunda veziri etkisiz hale veziri korumasız hale getiriyor. Bu yüzden bu hamleyle önünü açıyor vezirin. Bunun üzerine Kasparov veziri C7'ye getiriyor. Hem atı koruyor hem de kaleyi tehdit etmeye devam ediyor. Bunun üzerine Anand kaleyi C1'e getirerek kaçıyor. Kasparov E4'teki piyonu yiyor. Dikkat ederseniz Devam edelim, sonra söyleyeyim onu. Piyon F5, piyon E5 atı tehdit ediyor. Burada atın kaçabileceği bir yer yok. Şurada. Bir tek burası var. Geri oynamak durumunda. Şura veya şura veya şura. Atı kaybediyor Anand. Bu yüzden piyon F6 ile oynuyor. Filini tehdit ediyor Kasparov'un. Fil F6 piyonu yiyor. Bu sayede filini F5'e getirebiliyor Anand. Fil çarpı F5, kale çarpı F5, vezir C6, vezir E2, vezir E4. Burada kaleyi tehdit ediyor. Kale geriye çekiliyor. At D5, kale E1. Olası değişme durumunda vezir ve atı yemek için kaleyi E1'e getiriyor Anand. Burada bir çıkmaz söz konusu gibi. Şimdi bakalım Kasparov'un hamlesine. Kasparov vezir çarpı E3, Anand'ın filini yiyerek vezir değiş tokuşu istiyor. Ama işte asıl yaptığı, deminki videoda gördüğümüz hata bu. Kasparov şunu göz ardı ediyor. Anand vezir G4 hem Kasparov'un C8'deki kalesini tehdit ediyor hem de vezirini tehdit ederek seçim yapmasını istiyor. Kasparov bu hamleden sonra az önce izlediğiniz tepki veriyor. Sonrasında kısa rok yaparak kalesini koruma altına alıyor. Çünkü ya kalesini ya vezirini kaybedecek. En azından vezirle kale değiş tokuşu yapmış olacak bu sayede. Kale çarpı E3, at çarpı E3, vezire tehdit ediyor. At. Vezir H3, piyonu yer. At C2. Devam etmeden önce gelin isterseniz başka neler yapılabilir onu konuşalım. Bu durumda vezir değiş tokuşu yapmak yerine Anand çok güzel bir hamleyle kaleyi tehdit ediyor. Aynı zamanda Kalesiyle de vezirini yeme düşüncesinde. Kasparov burada yapacağı şeyler sınırlı. Bana kalırsa şu şekilde devam etseydi daha avantajlı olurdu. Kalesiyle vezirini değişmek yerine vezirini kurtarmaya çalışsaydı nasıl olabilir? Mesela vezirini, yani şu kaleyi kaybedecek belki. Şunu yapsa olmazdı yine. Vezir H6 yapsaydı. Anand vezir çarpı C8 şah. Şah E7. Vezir çarpı B7 şah. Burada Kasparov'un kaçabileceği, şuraya kaçması mantıklı değil. Şuraya kaçamaz. Kale tarafından kontrol altında. Şuraya belki kaçabilir ki bu da şahmat pozisyonu. Bunu da yapamaz. Yani burada bir dezavantajlık durumu söz konusu. Kasparov eğer şuraya da kaleyi de koruyamaz. Çünkü at tarafından kontrol ediliyor bu kare. Şöyle kaçsa belki kalesini kaybedecek. Şah çekiyor. Vezir değiş tokuşu isteyecek. Anand büyük ihtimal kabul etmeyecekti. Şöyle bir hamle yapar. Yani sadece kalesini kaybetmiş olacaktı. Burada ama vezirini kaybediyor.
You can only move your own pieces.
Burada Kasparov'un yaptığı hamle rok vezirini kaybeder, kaleyi alır ve kaleyi koruma altına alır öbür kaleyle. Bence hani vezir kurtarsa daha avantajlı olabilirdi. Oyunun gidişatına bakarsanız siz de benimle aynı fikirde olursunuz. Ama burada hani en azından materyal olarak daha çok kaybetmemek için veziri gözden çıkardı Kasparov. Ondan sonra Anand H3, at C2, vezir D7, at D4, vezir çarpı B7, piyonunu kaçıyor A5, şah G2, Kale C3, at B2, at C2, at C4, D5, at D6, at E3, şah H3, şah H3'e kaçıyor. Piyon F5'e geliyor. Vezir D7, F4, G'deki piyon tehdit altında yiyebilir ama onun yerine Anand E6'ya getiriyor vezirini. Şah H7, at F7. Burada şah ihtimali yüksek olduğu için, mat ihtimali yüksek olduğu için kurtulma şansı az. O yüzden Kasparov kalesini feda ediyor. Kale çarpı F7, vezir, vezir çarpı F7, kale C6, piyon, G'deki piyon F4'e gidiyor. Kale F6, vezir tehdit ediyor. Vezir C7'ye geliyor. Piyon E4, F5, D4, vezir E7. Burada Kasparov'un kritik bir hatası. Kalesini kaçıyor. Aynı zamanda şah çekiyor ama bu şah gereksiz bir şah. Sonrasında kendisine mat olmasına sebep olacak. H6 şah, şah G3, at D1, kale F4, E3, G4 kale ve Kasparov pes ediyor. Çünkü yapabileceği başka hamle yok. Kaçamaz. Piyon tarafından yer. Şah çekme ihtimali de yok. Bu yüzden maçı Anand kazanıyor. Yapılan kritik hata sonunda. İsterseniz o hataya bir daha bakalım.
Kasparov fili yiyor. Beyaz fili. Kasparov'un şunu gözden kaçırıyor. Şu G4'teki piyonun kaleyi tehdit ettiğini göremiyor. Bunun üzerine zaten sinirleniyor. Oyunun devamında da birkaç hata daha yapıyor. Burada vezirini kurtarsa dediğim gibi en azından daha avantajlı devam edebilirdi. Mesela şöyle gelse şah. Burada Anand şu taşı yemeyeceği için bir tane daha şah çekmesi zor. Şu hamleyi yapar belki. Bunun üzerine Kasparov ne yapabilir? Ona bakalım. Evet. Bu da güzel bir hamle olurdu. Kaçar. İşler Kasparov için daha kötüye gider. Belki de yapabileceğinin en iyisini yapmıştır. Ama yine de mat olmaktan kurtulamadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.